Tamam çekme, utandım.
Öyle gizli gizli kendine tabak doldurursun işte. Adam
Hoplama Pakize otur yerine, dayın oğlu gelecek düğününe. Hoplama Pakize otur yerine, dayın oğlu gelecek düğününe.
Bunları camı sildim. Şimdi ahşapları siliyorum. Koltuğu silmedim. Yok yok.
Hatta dökme tost makinesini de siler. Senin gözün kör olmasın, şansıyla suyla ahşap mı silinir? Karantina alışverişleri.
Evde oturamıyoruz. Canımız darlandı.
Ay sah, sunroof'ta nasıl açık inan olsun ceryandan öleceğiz. Baş köşeye de kuruldu hanımefendi. Maskeli beşler alışveriş.
İlgilenmezsin diye söylemedi. Sonra... Sonra da beni terk edeceğinden.
Köpek evlisin daha neydi ne zaman söylemeyi bekliyordun? Diyor ki benden ilgilenmez diye düşündüm. Hele dersiz devamsız. Ola Şevket, sende gram akıl yok yemin ediyorum. Kız karı evli. Bir de üstüne diyor ki benden ilgilenmezsin diye. Sen oradan neyin ilgisini bekliyorsun? Sen var ya sen. Seni evveli cehennemi kazandan anca paklar.
Evliyken kocanı aldattıysan Şevket'le kim aldatır?
Sen onu götür kör bir kuyuya at kardeşim.
Devam edelim.
Bazen neşe, bazen keder. Hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler. Bir
Bu dedi ki böyle böyle.
Evet, Eyüp Belediyesi Eyüp'e gelişimin şerefine gördüğünüz gibi havai fişekleri patlattırıyor.
Ben dedim ki Şişli orası Şişli. Tamam ben dedim ki gel.
Olsun, Şişli Belediyesi'ne de teşekkürler. Eyüp Belediyesi size sesleniyoruz, sizler de bekliyorsunuz. <laughs> Benim e, havai fişek gören masum ailem görüyor.
Ay Kadir. Ay harika.
Ay çok güzel.
Beni çek.
Ben buradan o...
Git balkondan çek.
Gözükmüyor ki. Evet, gözüküyor şu anda. Görüyorsunuz. Benim masum ailem havai fişek izliyor. Hele anneme bak, sanki köyden dedesi geliyor.
Ay şunun güzelliğine bak.
<laughs> İkisi de çıkar.
Şurada da var. Bak şurada var.
İçeri mi aşağı mı?
Bak sana ise böyle, bana ise böyle.
Arabaya giyen.
Vallahi bu benim canımı darlıyor.
Bunun ayaklarından da ben sıkıldım.
E sen göre ne var ele tuş şimdi.
<laughs> Ya şu ayaklara bak.
Elleri böyle bir ayaklarıma kavuşamıyorum sen.
Tövbe tövbe, bebek mezarı gibi. <laughs>
Ele bir tane kelamı darım.
Bir de hep yanımda.
<laughs>